Bu videoda size özel okul anısı anlatacağım. Özel okula mı gittim? Hayır. Bir gerçek var ki sümkürme eğitimi aldım. Neyse ki burunla ilgili tüm eğitimlerim tam. Bu hikayede bir lise öğretmeni tarafından sümkürme eğitimini alınıyoruz. Hikayede özlük hakları savunucusu Karslı. İlk sümkürme temel eğitimimi lisenin ortalarında almıştım. Bu mantık hocam sayesinde. Kızarmış tavuk. Soru sormaya hazırlanan yüz ifadeni görebiliyorum. Sorma. Eşkıya sos. Başka ne olacaktı? Bir Karadeniz geleneği. %30 kuşbaşılı. Geri kalan yüzdeler ise yumurta ve kaşar. Trabzon yaylalarından. Pidenin yanında acı var mı diye sordum. Biz Karadeniz'de en az doğulular kadar acıyı severiz dediler. Bu bir dürüstlük testiydi. Gerçekten acı mı? 20 bin 30 bin Scoville aralığında diyebiliriz. Durdurup sonra başlamamı gerektirecek kadar acı. Monster. Bu hikayede mantık hocamız bizi karda kışta yürütüp özel okul adabı öğretecekti. Bu parmakların nerede kullanıldığını biliyor musun? Burada kullanılır. Bizi karda kışta özel okula yürütüp burun çekmemeyi öğretecekti. Sümkürerek burnumuzu nasıl temizleyebileceğimizi öğretecekti. Monster. Mantık dersimizde gerçekten bunu öğreniyorduk. Ders dışında her şeyi öğreniyorduk. Hocamızın egosuyla yaşıyorduk. Şuna bakar mısın? Derste asla mantık konuları işlenmezdi. Dersteyken birden kendinizi dışarıda bulabilirdiniz. Buyur. Ben neresini yiyorum şu anda? Neresi bu arkadaşlar? Ne yapıyorsun sen? Çabuk şunu yapmayı kes. İnsanların önünde. Bize acı çektirmekten keyif alacaktı. İnsanlar çocukluktan böyle acıya dayanıklı hale getirilir.
Bize hipotermi yaşatacaktı. Yüzünde bizim acı çektiğimizi görmekten keyif alan bir ifade vardı. Donuyorduk. Bizi favorilerimizden havaya kaldırır, yere bırakır, yere düşene kadar tokatlardı. Kademeli bir tokat silsilesi. Hadi biraz senin de hoşuna gidecek şekilde konuşalım. Yüzdelik ifadeler vererek. Sınıfın %90'ı o an üzerinde yırtık bir giysiyleydi. Sınıfın %10'u o an eksik giysiyleydi. Sınıfın %30'u Karslıydı. %20'si hipoglisemi yaşıyordu o an açlıktan. Bir de kesişim kümeleri var. Hem Karslı hem yırtık bir giysiyle gelmiş hem de hipoglisemi yaşayanların yüzdesi 18'di. Bu durumda Karslıların büyük bir yüzdesi hipoglisemi yaşıyordu diyebilir miyiz? Tabii bu ayrıntıları o günün motiflerini anlayabilmeniz açısından veriyorum. Ben sosyal sınıfındaydım. Sosyal sınıfındakiler mantık dersi alırlardı. Hayatın karşımıza çıkardığı problemlere çözüm üretebilmeliydik. Bu çözümü en kısa sürede üretebilmeliydik. Sayısal, eşit ağırlık, fen, spor ve sosyal gibi bölümler vardı. Sosyoekonomik durumunuz yerlerdeyse sosyale. Ne alaka? Malsanız sosyale, daha adeleli ve malsanız spora. Bugün bu videoda bunu yaptım.
Daha videonun ortalarındayız. Dokusunu hemen bozmayalım. Bizim sınıf için tüm hocalar dayağa evet modundaydı. Devamlı bize matematik ve doğa bilimleri dersleri alan öğrencileri överlerdi. Şüphesiz dayak atılması gerekenlerdik. Bu bölüm dayaksız ıslah olmazdı. Bizden tokatlarını sakınmazlardı. Bugüne kadar duyularınız yoluyla dış dünyadan algıladığınız tüm kötülük seviyelerini bir kenara bırakın. Bu kadın başka bir kötüydü. Ortamdaki kötülüğün dokusunun yüzünüze değdiğini hissederdiniz. Bu mantık dersine girmeden önce içimizde hep bir endişe olurdu. Sene 2006-2007 gibi. Kadın sınıf kapısından girdikten sonra hiçbir şey yapmadan sessizce oturuyor olsak da eğer haddimizi aşarsak nelerle karşılaşacağımızı sıralardı. Büyük ihtimal dersi de yapmazdı zaten. Ders boyunca bağıra çağıra, etraflara vurarak bizi aşağılardı. Her dersten sesi kısılmış şekilde çıkardı. Her dersine siz nerede nasıl davranacağınızı bilen canlılar değilsiniz. O yüzden baştan uyarayım diyerek uyarısını yaparak başlardı. 10-15 dakika boyunca bizi ne kadar değersiz canlılar olduğumuzu ikna ederdi. Şu anlattıklarımda küçücük bir abartı yok. Özel okul öğrencileri gibi olamayacağımızı söylerdi. Özel okul öğrencileri farklıydı. Acaba nasıl görünüyorlardı? Hep merak etmiştim. Hikayenin başlarında neden Karslı yüzdesi verdiğimi birazdan anlayacaksınız. Karslılar, Romenler gibi bu vatanın has evlatlarıydı. Sağduyululardı. Bir Karslıyı yenebilecek tek güç daha fazla Karslıydı. O çocuğu hiç unutmam. Ağzının içerisinde konuşurdu. Kelimeleri boğuk boğuk çıkardı. Yürüdüğünde Kars soğuğunu da beraberinde getiren bir çocuk.
Monster. Şu sponsorluğu ver artık. Sen de rahatla, ben de. Sen sponsorluk vermezsen Coca-Cola verir. Mantıkçının karşısında dikilecek biri varsa bu sınıfta işte o Karslıydı. Dersin bir noktasında mantık hocamız elindeki marangoza kestirdiği tahta parçasıyla sağa sola vuruyordu. Kes diye bir ses yükseldi. Tüm sınıf kafasını o sese çevirdi. Karslıydı. Sınıfın ortasında kimsenin beklemediği, bizim mantıkçıyı olduğu yerde donduran bir kes yankılandı. Karslı'nın sonrasında sarf edeceği kelimeler bu sert çıkışını maskelemeliydi. Karslı, sahiplendiğim tek gerçek arkadaşımdı. Oldukça Karslıydı. Baktığınızda evet bu bir Karslı derdiniz. Tam bir İstanbul beyefendisiydi. Böyle Karslı mı olurdu? 45 dakikadır sıraya vurup duruyorsunuz. Dersinizde tıpkı bugün olduğu gibi haftalardır hiçbir şey öğrenmedik. Yine dersinizi bizi azarlayarak bitireceksiniz dedi. Ağzınızı yalnızca bağırmak için açıyorsunuz dedi. Bu Karslı ağzının içinde boğuk kelimeler oluşturuyordu. Ama dedim ya, tekte anlardınız. Karslı bir süreliğine İstanbul beyefendiliğini çıkarıp kenara koymuştu. Tam bir soğuk savaşçıydı. Kars'ın adına yakışır şekilde çevreye, insana, hayvana, her şeye karşı içinizde nefret var dedi. Neden bir aileniz olmadığı çok açık dedi. Mantık hocası Karslı'nın eğlenmesine izin veriyordu. Karşısındakinin gelecekte yapacağı hamleleri tahmin edebilmek için ona birkaç hamle yapma fırsatı tanımıştı. Hoca bir süre sessizleşti. Hadi çabuk müdürün odasına dedi. İhtarını tekrarlamayacağını Karslı çok iyi biliyordu. Karslı bir evcil hayvan kadar değeriniz yok dedi. Böylesine nefret edilesi birini kimse sahiplenmez dedi. Yalnız öleceksiniz dedi. Açık konuşmak gerekirse o sınıfta kelimeleri bu şekilde sıralayabilecek başka kimse yoktu.
Baktığınızda bu salakların hiçbiri iki kelimeyi bir araya getiremez derdiniz. Ama getiriyorum, bak o salaklardan biriyim. Karslı bu yaşanacak muhtemel diyalog için önceden hazırlanmıştı. Çok belliydi. Kadının yalnız olduğunu, evli ve çocuklu olmadığını biliyorduk. Ama bilmediğimiz bir şey vardı. Karslı'nın bu kadar ileri gidebileceği. Karslı hocaya daha fazla uzamasın. Hadi gidelim bakalım müdürün odasına dedi. Müdürün odasında ne olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Hikayenin en can alıcı kısmına yaklaşıyoruz. Yeni bir mantık dersiyle sınanacaktık. Ama hocamız gayet sakindi. Kafasında yapacağı her şeyi projelendirmişti. Bu kez yenilmeyecekti. Bu kadının öğretmen olmanın sorumluluklarını bir anlığına da olsa hatırladığını düşünmüştük. Bu böyle olmaz. Görmeniz lazım. Gezi yapacağız dedi. Ve hedefi gösterdi. Mantık dersinde gezi ne alakaydı? Mantığı gezerek görerek mi öğrenecektik? Benimle DM'den sırrını paylaş. Mantığı gezerek öğrenecektik. Özel okula gidiyorduk. Böylelikle farkımızı anlayacaktık. Mantıkçı bize gideceğim okulda bir öğretmen arkadaşım var. Ben hallettim, endişelenmeyin. Bize yardımcı olacak dedi. Bizi özel okul çocuklarıyla yan yana getirip farkımızı ortaya çıkarmayı hedefliyordu. Ne tarz bir gösteriydi bu? Bizim Karslı ile yaşadığı tartışmadan sonra vardığı mantıksal çıkarım bu muydu? Tamam, okey, patron sensin, ipler senin elinde. Ama bizim Karslı'yı o kadar doldurmasaydın keşke. Bu Karslı'nın sonraki hamlesinden hepimiz çekiniyorduk. Kadının bizi çok soğuk bir havada, her yerimiz çamur içerisinde bir özel okula yürüttüğünü hatırlıyorum. Bunu israf etmeyin, olur mu? Özel okulun kapısına geldiğimizde bizim mantıkçının kadın öğretmen arkadaşı bizi bekliyordu. Kendisi özel okulda hocalık yapıyor. Bir süre bizi özel okulun kapısında beklettiler, içeri almadılar. Bunun kötü bir özelliği var. Çabuk bitiyor. Kapının açılmasını bekliyorduk. Böylelikle ısınma fırsatı yakalayacaktık. Bir an önce sıcak bir yere sığınmaktan başka bir dileğimiz yoktu. Senkronize bir şekilde burunlarımızı çekiyorduk. Mantar tabanımı o kadının genzine bastırmak isterdim. Dedim ya, bizim mantıkçının bu özel okulda çalışan meslektaşı bizi karşılamıştı. Herhalde bizim mantıkçı buna gidip ben bizimkileri hizaya sokmakta zorlanıyorum diye yakınmış. Akıllarınca bizi işbirliğiyle hizaya sokacaklar. En ilginç kısımdayız. Duymaya hazır mısın? Okulun bahçesinde bekletildik ve içeri alınmadık. İçeri hiç alınmıyoruz yani. Özel okulun bizi karşılayan öğretmeni ve bizim mantıkçı hadi başlayalım dediler. Neye başlayacaktık? Özel okulun hocası burunlarınızı çekmeyeceksiniz dedi.
Bundan sonra burun çekmek yok. Burnunuz geldiğinde size anlatacağım yöntemi uygulayacaksınız dedi. Burunlarınız dolduysa gidip lavaboya temizleyeceksiniz dedi. Bizi basbayağı burun sümkürme eğitim vermek için oraya getirmişlerdi. Bazı arkadaşlar hocam hangi lavaboya diye sordu. İçeri de almıyorlardı. Arada birkaç arkadaşımız ne lavaboya mı? Hocam <laughs> burun temizlemek için lavaboya mı gidilir diyerek dalga geçti. Özel okul öğretmeni o soğukta, yağmurun altında bize geniz akıntısı kontrolü eğitimi veriyordu. Bazı arkadaşlarımız öğretmenim üşüdük dediler. Özel okul öğretmeni onlara dönerek bu çamurlu ayaklarınızla sizi zaten içeri almazlardı dedi. Karslı üşümüyordu. Düşmanının hamlelerini öngörebilmek için daha fazla veri topluyordu. Karşısındakilerin olası hamlelerinin ortalamalarını alıp standart sapmalarını hesaplamadan bir hamle yapmazdı. Bu Karslı sonunda karşısındaki düşmanlarının gelecekteki muhtemel hamlelerini haritalandırmıştı. Nesiller boyu yenmiş bir Kars soğuğu genetik materyallerini işlemişti. Böyle soğuk ortamlarda daha zinde olurdu. Bizim mantıkçı birkaç dakikalığına ipleri eline almıştı. Çocuklar bir seçeneğiniz daha var dedi. Sümkürme eğitimimiz tamamlanmamıştı. Geniz akıntısı yönetimi konusunda yeterli değildik. Bir seçeneğiniz daha var dedi. Peçete taşırsınız dedi. Bu ikinci seçenek bizim gibiler için oldukça maliyetliydi. Arkadaşlardan biri hocanın peçete konusunda espri yaptığını düşünüp ne yani hocam bütün gün cebimizde peçete mi dolaştıracağız dedi. Mantık hocası anlatmaya devam ediyordu. Detaylandırması gerekirdi, anlamamıştık. Çekiyorsunuz yani. Onun tam tersini peçeteye yapacaksınız dedi. Sınıfa ilk eğitimlerini veriyordu. Son aşk tanemizi yiyorum müsaadenle. Canım hocamız bize eliyle peçeteyi nasıl tutacağımızı gösteriyordu. En azından bir tane özel okullu öğrenci görseydik. Beyinsiz mantık hocamız hala anlatmaya devam ediyordu. İplerin onun elinde olduğunu düşünerek Karslı'yı unutmuştu. Hala bize elindeki peçeteyi göstererek bakın böyle, bakın işte böyle diyordu. Buraya kadar anlamışsınızdır umarım. Bizi oraya getirme sebebi sümkürme eğitimi falan da değildi. Bize unutamayacağımız bir ders veriyordu. Biz neysek de Karslı bu soğuk havalarda döşü açık çıkardı ve Karslı devrede. Hocam bizi buraya gerçekte neden getirdiniz diye sordu. E gezi işte yavrum dedi hoca. Hoca bıyık altından gülüyordu. Karşısında zeki varlıklar beklemiyordu tabii. Karslı, hocam onu sormuyorum.
Bu gezinin gerçekte amacı ne onu soruyorum dedi. Okula bile girmedik. Siz bizle oyun oynuyorsunuz. Arkadaşlarım üşüdü dedi Karslı. Karslı'nın ağzı hafif yamuk gibiydi. Normal insan kelimeleriyle konuşmazdı ama ne diyeceğini anlardınız. Mantıkçı dalga geçer bir ifadeyle okuldasınız işte yavrum dedi gülerek. Hoca Karslı'yı dikkate almıyordu. Karslı, hocam arkadaşlarımız üşüdü. Tamam sorun burunsa söz burnumuzu çekmeyeceğiz ama gidelim dedi. Telef olacaktık. Öğretmen falan değildi. Canavardı. Dersin konusu da asla bana bulaşma falandı herhalde. Karslı arkadaşım simsiyah, gözlerinde bitmiş sakallara sahipti. Artık hocayı muhatap almıyordu. Bize döndü. Arkadaşlar, aranızda vali tanıdığı olan var mı diye sordu. Ne alakaydı? Karslı tekrar sordu. Arkadaşlar iyi düşünün. Aranızda vali tanıdığı olan var mı? Karslı kendinden ve sonrasında ne olacağından oldukça emindi. O sınıftan vali tanıdığı olan çıkmazdı. Karslı bu soruyu neden soruyordu? Hoca birden kesin sesinizi. Neyden konuşuyorsunuz siz? Ne valisi? Diyerek konuya dahil oldu. Karslı sizin vali tanıdığınız var mı hocam diye sordu. Vardı bir bildiği. Sorularını boşuna sormuyordu. Hoca Karslı'ya ne saçma soru bu. Vardır herhalde bilmiyorum. Niye sordun diye sordu. Mantıkçı ciddileşerek Karslı'ya neden sordun diye tekrar sordu. Karslı hocayı yanıtsız bırakıyordu. Hoca tekrar tekrar neden bir vali tanıdığımın olup olmadığını soruyorsun diye soruyordu. Karslı benim dayım diye yanıtladı. Kimdi Karslı'nın dayısı? Karslı bizim mantıkçıya bu yaşadıklarımızı anlattığımda ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir vali tanıyorum. Dayım dedi. Ne dayısı ne valisi sefil. Sen sıradan bir Karslıydın bizim gözümüzde. Sonraki mantık derslerimiz hoşgörüyle geçti. Arkadaşlar siz aslında beni yanlış anladınız diye başlayan cümleler. Karslı dişleri oldukça sıktı. Hatta bazı köklerden birden fazla dişi çıkmıştı. Yoğun taneli bir ağız yapısına sahipti. Oral kavitesinde boşluk bulamazdınız. Bittikten sonra bile damlıyor. Böyle canavar öğretmenlerin normal insan formuna dönebilmeleri için başlarında illa bir vali falan mı beklemesi gerekirdi? Karslı sadece gülümsüyordu. Hocanın soruları havada kalıyordu. Karslı'nın tek bir cümlesini hatırlıyorum. Zaten ondan sonra da bir daha konuşmadı. Hocam, artık bağırmıyorsunuz. Hoca da gülümseyerek konuştun mu oğlum vali dayınla diye sordu. Bundan sonra cevap vermesine gerek yoktu. Ben olsam böyle bir öğretmene devlet okulunda paspas bile attırmazdım. Tedavi olması için yönlendirirdim yani. Önce tedavi, sonra eğitim öğretim. Sıralamalar önemli. Görüşürüz.